Tabii çok küçük yaşlarda bu işe gönül verdik. altı yaşından itibaren güreşçi olmak isteyen biriydim. Alternatif başka hiçbir şey düşünmedim. Gurur tablosu vardı. Orada işte, işte kimler ne kadar madalya almış böyle sayardım. Güreş hayatımı etkileyecek her şeyden uzak durdum. Yaşantımı da buna göre şekillendirdim. Bunun sayesinde ve yeteneğim de varmış. Yeteneğin de olsa çalışmak çok önemli. Ya bunları düzenli yaptım ve bu başarıları e, ben de kazandım. Tabii <laughs> dediğim gibi <clears throat> belki ağızdan kolay çıkıyor, dile kolay geliyor ama gel bir de bana sor, hani o hayatım boyunca o zorlukları nasıl yaşadım, nasıl çektim. Ee, o inanılmaz zordu yani benim için. Hep şey derim böyle, <clears throat> insanlar büyüyünce, yaşlandıkça işte ya genç olsam derler. Ama ben her zaman herhalde güreşi bıraktığım yaşa gelmek isterim. Yani elli yaşındayken beni genç yapsalar otuz otuz beş yaşında olmak isterim yani. Bir öncesini istemem. Gerçekten de çok zor zamanlar geçirdim. Ee, çok zor zorluklar yaşadım yani bu başarıları kazana, kazanabilmek için. Ee, gerçekten makine gibi e, çalıştık ve e, sıkıntılarımız olacak belki ileride. Çünkü çok o kadar çok çalıştırdık kaslarımızı. Ee, ama sporu hiçbir zaman bırakmayacağım. Tabii bırakırsam kesinlikle birçok sıkıntılarla karşılaşabilirim. Bir nevi hayatımızdan da yedik diyebiliriz yani. Ya birka-, birkaç tane sakatlıktan dolayı fire vermişliğim var. Onlar da inanın sakatlıktan dolayı ama tabii ki insanlar e, farklı düşünebiliyor yani. Bir yerde bir iki tane zaten madalya alamadığım yer var. Şu on üç, on üç yıldır. Ee, işte bazen arada bir fire veriyoruz. Dediğimi kaybedince de işte hemen ya, her şey unutuluyor yani bir anda e, ya işte artık bittiler işte ne bileyim gençlere yol verin böyle ya değişik e, insan ruhunu bilmeyen. Benim en çok üzüldüğüm taraf da o zaten yani. E, yani o kadar aldığım başarı bir şampiyonada e, ki sakatlığından dolayı yani e, kaybediyorsun. Ya da günde olamayabilirsin yani. on üç yıldır sonuçta her yerde madalya alıyorsun. Bir şampiyonada da fire vermek çok o yani doğal bir şey. E, tabii hemen bir e, karalama <laughs> kampanyasına dönüşebiliyor bazen. Ama onlar da yıldırmadı beni. O hırslandıran bir şey aslında beni. Bir sonraki sene Cevap vermek, şampiyonlukta cevap vermek her zaman hoşuma gitmiştir yani. Ya olimpiyat tabii her zaman bir altından yana bir şeyim var. Ee, burukluğum mu derler, ne derler ona? <laughs> Yani böyle o kadar başarı kazanmış bir sporcu olarak bir olimpiyat altın madalyanın olmaması e, tabii benim için üzücü. Ama dünyanın sonunda değil yani sonuçta. E, e, emek harcıyorum, çalışıyorum. Olmuyorsa da yapacak bir şey yok yani. E, kendimizi yıpratmaya, dağıtmaya da gerek yok. Ha, ben uğraşıyor muyum? Uğraş, şey, çalışıyor muyum? Çalışıyorum. Ha, yine çalışacağım iki bin yirmi dörtte. Yine çok iyi çalışacağım, çok iyi hazırlanacağım ve orada da noktayı koymak istiyorum zaten. Hani bu işi bırakmak istiyorum. Allah'ın işi yani, nasip eder mi? Eder. Avrupa şampiyonluğuyla güreşi bırakmak da ne bileyim ayrı bir e, bizim için gurur verici bir olay olur yani. En zorlandığım rakip ya artık zaten iki bin on altıdan bu yana sadece olimpiyatlara geliyor ama e, Kübalı rakibim biraz e, rakiplerim arasında en benim için zor olan. E, aslında benim de boyu böyle bir doksan falan olsaydı o zaman daha bir denk olabilirdi ki yetenek seviyemiz aynı olduğunu düşünüyorum. Aslında bu son olimpiyatlarda fırsatım da vardı. Hani kazanabilme fırsatım da vardı. Keşke şu anki kilomda olarak gitseydim. Yani yüz yirmi iki kilo değil de yüz otuz doldurmuş bir vaziyette. Yani şu an yüz otuz beş yüz otuz altı kiloyum. Ee, yüz otuz beş kiloyla olimpiyat köyüne girip orada beş kiloyu düşüp öyle maça girmek e, güç olarak da benim için çok iyi olacaktı ama onu düşünemedim ama bu olimpiyatta inşallah dolu dolu yüz otuzda, yüz otuzuna gideceğim. Biraz e, çalışmadan ne bileyim biraz kaytarırsam hepsi sıkıntı yapabilecek rakipler sonuçta. Evet. Bizim için hani beş kilo, on kilo çok şey değil yani. E, ben mesela son dünya şampiyonasına giderken yüz otuz yedi kiloydum. Otele girdim, tartıldım. yüz otuz yedi kiloydum. üç gün vardı şeye maça. üç gün sonra da yüz yirmi dokuz kiloydum mesela. Ya olimpiyatta, ya özellikle de son olimpiyattaki müsabaka, yani final maçı beni çok üzdü yani. E, yapabilirdim yani yani. Dediğim gibi bir eksiğim vardı sadece, bir yerde yanlış yaptım. Kilomu yüz otuz yapsaydım benim için daha farklı olabilirdi. Yetenekleri varsa bu spora başlasınlar. Ya da başka spora başlasınlar. Bu çok önemli. Onun dışında e, bu spor ağır bir spor. Çok sevmek gerekir. E, ve e, çok azim ister. Birçok fedakarlıklarda bulunmak gerekir. Yani bunların hepsini yapacaklarsa bu spor yapsınlar. Bu spor yani e, gerçekten de zor bir spor yani. E, kolay görünüyor mu bilmiyorum dışarıdan da inanılmaz zor bir spor. E, böyle aşık olmak lazım bu sporu yapmak için. E, Ve her antrenmana severek girip mutlu bir şekilde çıkmak e, gerekiyor. Ya eğer bunu yapacaklarsa, e, böyle bir sporcu olacaklarsa, böyle bir güreşçi olacaklarsa ya da başka bir sporu bu denli e, sevgiyle yapacaklarsa e, en büyük tavsiyem budur yani onlara. E, bu düşüncelerle e, çalışmalarına devam etsinler. Ve hiçbir zaman yıldıza ve gençlerde alınan madalyalara çok sevinmesinler. O çok önemli. Ya sevinebilir anlık da. Oralara bir basamak olarak görmek çok önemli. Yani benim yıldıza ve gençlerde mesela on tane madalyam var ama şey <clears throat> hani çok şey değil yani. Bir, o benim için bir geçişti. Tamam, İstiklal Marşı'mı söyledi, o gurur verici bir şey ama oralar benim için bir geçişti. Onlar için de bir geçiş olsun yani. Şımarmasınlar, ne bileyim karakterini bozmasınlar, kendi karakterlerini kendileri belirlesinler, hocalarına saygılı olsunlar, madalya aldıkça da küçülmesini bilsinler. Büyüklerine, büyük abilerine, büyük sporculara ne olursa olsun. İsterse onlardan e, çok iyi sporcusunlar, çok madalyalı sporcular ama hiçbir zaman sevgisini, saygısını kimseye karşı bozmama, bozmamaları çok önemli. Bir iki madalya aldıktan sonra e, yaşantılarını bozmasınlar. Ya birçok şey var aslında. E, harbiden bunlar hepsine uyabilmek her sporcunun da harcı değil yani. O yüzden e, buna uyan, böyle düşünen, e, bunu uygulayan sporcular zaten başarılı olmaya aday ve geleceğin başarılı şampiyon sporculardır zaten.